Biz marifetullah'ı elde etmek için bu dünyaya gönderilmiş olan yolcularız. Her şeyde, her bir adımda, her bir nefes alışımızda, her bir yaşantımızda Allah'ı tanımak ve onun hakkında bilgiler elde etmekle görevlendirilmiş, yaratılmış, o şekilde donanımlarla vazifelendirilmiş varlıklarız. Bir ağaçta, uçan bir kuşta, yürüyen bir kedide, sana gelen gönderilen bir nimette, başına gelen bir musibette, her şeyde Cenab-ı Hakk'ı tanıyacak, sana Cenab-ı Hakk'ı gösterecek, sana Allah'ı anlatacak bilgiler var. Yaratılmış olan her şey aslında bir mektup. O mektuplar vasıtasıyla biz Cenab-ı Hakk'ı tanıyoruz. Diyoruz ki aa bak Allah ne kadar Rahmanmış. Bak Allah ne kadar merhametli, ne kadar şefkatli. Allah'ın işlerine baksana ya, işte göz yaratmış, gözümü çukurun içerisinde yaratmış. Allah ne kadar hikmetli işler yapıyor. Abesten uzak. Burun yaratmış, burun deliklerimi aşağı bakacak şekliyle yaratmış. Adalete ve mizana ne kadar önem gösteriyor. Beni benden çok düşünmüş. Benim ihtiyaçlarımı benden daha ziyade biliyor ve ona göre beni yaratmış. Beni ne kadar seviyor. Benim ihtiyacım olan C vitaminini ihtiyacım olan zamanda kış aylarında akılsız, şuursuz ağaçların eliyle bana gönderiyor. Ya beni ne kadar seviyor. Bak ne oldu? Bunlar ne abi? Bunların hepsi marifetullah. Allah hakkında bilgi sahibi oluyorsun. İşte insan Allah hakkında ne kadar fazla bilgi sahibi olursa, kendi dünyasında Cenab-ı Hakk'ın mahiyetini ne kadar algılayabilirse, ne kadar anlayabilirse insan o nispette değer kazanıyor. O nispette insan artık sigortalardan Cenab-ı Hakk'ın dergahına sığınıyor. Evet kardeşler, abiler, şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Hayat sigortası olan var mı?
Araba.
Yok, hayat sigortası da oluyor ya böyle, hani işte başına bir şey geldi mi? Neyin var abi? <laughs> Şey, İsmail abi gibi anlıyor sigorta meselesini. Şimdi intihar etse falan mesela bir şey olmaz Fatih abiye. Sigortası var çünkü adamın. Rahatlıkla atlayabilir yani herhangi bir yerden aşağıya.
Fatih abi çok bence acele etme, zaten bir şey kalmadı.
Peki başka herhangi bir, şey, bir sigortası olan var mı? Sezai abinin araba sigortası var. Başka?
Başka da nasıl yok yani.
Hmm.
Allah'a emanet yaşıyoruz.
Mesela sağlık sigortası oluyor.
DASK var abi.
DASK var evet. Ailelerimizin yaptırdığı değil mi? Evlerde falan depremle alakalı sigorta. Evet. Peki sigorta sizce insana ne sağlıyor? Nasıl bir duygu veriyor?
Güvence. Güvence.
Güvence, garanti, dua, rahatlık.
Hep ma marka reklamda.
Ömer?
İnsana bir
Ayağa kalkma oğlum, otur lan. <laughs> İnsana bir rahatlık veriyor. Aynen. Kaçıncı sınıfsın sen? Tamam, üçüncü sınıfta ay- ayağa kalkmak normal konuşurken. Lisede bitiyor iş. Lise birde hoca gelince ayağa kalkmıyorsun artık. Fethi, sence sigorta?
Ee, biraz daha salmış.
Salmışlık hissi.
Evet hani umursamazlık işte hani umursamaz değil de hani biraz daha o kaygı yok ve hani öyle.
Hmm. Hı hı.
Mesela diyelim ki benim hayat sigortam olsun, ölümsüz olayım.
Anladım.
<laughs> Umursamam.
Aynen. G T A'da oyun oynuyor gibi hayatı yaşarsın değil mi? Evet. Ee, abi insan emin olup telaşlanmadığında bahtiyar olur. Yani mutlu olur. Yani huzurlu olur. Yani sürurlu olur. Sevinçli olur. Çünkü o şeye karşı artık bir eminliğin var. Hele ki dünya gibi bir yerde yaşıyorsak insanın bir şeylere karşı emin olması gerekiyor. Mesela dünyada işte e, insanın başına gelebilecek olan belaların, musibetlerin bir sonu yok. Saymaya kalksak böyle sonsuza kadar sayabiliriz. Yani senin e, hücrelerinde yaşanabilecek bir problem, organlarında yaşanabilecek bir problem, bir damar akışında yaşanacak bir sorun, kanındaki bir pıhtılaşma problemi, bu senin vücudunla alakalı. Dış dünyayla alakalı diye başlasak mikroplardan tut, sana saldırabilecek olan hayvanlara karşı trafikte giderken bir arabanın sana çarpması, daha sonra bir gezegenin dünyaya çarpması vesaire vesaire vesaire. Saymaya baş, başlasak akşama kadar sayamayız yani. Yani insanın başına gelebilecek olan dertlerin, belaların bir sonu yok. Liste uzadıkça uzuyor. Peki bu kadar perişan dünyada, bu kadar düşmanların olduğu bir dünyada, bu kadar hayat tehlikemizin olduğu bir dünyada biz nasıl bir güvence elde etmeliyiz ki bu hayatı delirmeden yaşayalım? Sorumuz, sorunumuz bu. Biz bu kadar sorun, bu kadar problem, bu kadar güvensizlik içerisinde nasıl bir güvence elde etmeliyiz ki bu hayatı delirmeden yaşayalım? Çünkü gerçekten delirmeden yaşamak içten bile değil. Yani mesela diyelim yarın öbür gün işte bir çocuğun oldu. Onun başına gelebilecek olan sorunları insan mesela düşünse düşünse kafayı yer. Yani her yerden bir problem, her yerden bir tehlike, her yerden bir güvenlik endişesi sorunu yaşar insan. O yüzden bu insanoğlunun ortak problemi şu an hepimizde bu duygu belli başlı seviyelerde yapılmış. Belli başlı seviyelerde bir tatminlik yaşıyoruz ki bu hayatı biraz daha güvenli yaşıyoruz. Ama bu duygunun, hani tatmin etmiş olduğumuz bu duygu var ya bize e, imandan gelen bu duygu. Bunun daha derinleşmiş hali var. Bu duygunun daha büyük sürümleri var. Hani upgrade etmek denir ya, onun daha üst sürümüne geçmek. Bizde şu an bir duygu var, bir emanlık var dünyaya karşı. Bunun çok daha üst bir sürümü var. Bu derste bu üst sürüme nasıl geçeriz bunu anlatıyor Üstad. Yani çok güzel bir yazılım güncellemesi geliyor hepimize. Hazırsanız başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Katiyen bil ki Hilkatin yani yaratılışın en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Yani Allah'a olan imandır. Ve insaniyetin en âli mertebesi ve beşeriyetin en büyük makamı imanı billah içindeki marifetullah'tır. Cin ve insin en parlak saadeti, mutluluğu ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Ve ruhu beşer için en halis sürur ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyedir. Bir daire çiziyor Üstad burada. Önce imanı billah var. Yani Allah'a olan iman var. Daha sonra marifetullah dediğimiz bir daire var. Bu Allah'a iman dairesinin içerisinde. Marifetullah dediğimiz Allah'ı bilmek, Allah'ı tanımak dairesi. Daha sonra bu dairenin de içinde bir daire var. Muhabbetullah. Yani Allah'ı tanıdıkça sana gelen, Allah'a karşı duymuş olduğun bir muhabbet var. Ve ruhu beşer için en halis sürur ve kalbi insan için en safi sevinç muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyedir. O muhabbetullah'ın da içinde lezzeti ruhaniye var. Aslında insanoğlunun elde edip edebileceği en yüksek lezzet, en yüksek sevinç. Kendi kemalatımızın, potansiyel kemalatımızın son noktası burada saklı. Biz ne kadar kendi potansiyelimizi yakalayabilirsek o kadar bu lezzet-i ruhaniyeye mazhar oluyoruz. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın insana vermiş olduğu bir potansiyel var. Kendi mesela bir duha potansiyeli var. Kader canibinde çizilmiş olan. Duhaya da iradesi bırakılmış. Duha kendi iradesiyle bu potansiyelini ne kadar yakalayacak, ne kadar yakalamayacak. Şu an herkes kendi potansiyelini yakalayıp yakalamamakla meşgul. Biz kendi potansiyelimizi yakalamak yolunda ne kadar iyi ilerliyoruz diye herkes kendisine sormalı. Evet, bütün hakiki saadet ve halis sürur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven nihayetsiz saadete, nimete, envara yani nurlara, esrara ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen nihayetsiz şekavete, mutsuzluğa, alama yani elemlere ve evhama, kuruntulara manen ve maddeten müptela olur. Çünkü insana bu dünyada verilebilecek en büyük güvence insanın Cenab-ı Hakk'ı bilmesi, tanıması ve daha sonra ona muhabbet duyması. Dersin temelinde, özünde bu var. Çünkü hani dersin başında bir cümle kullandık ya, insan Emin olup telaşlanmadığın, telaşlanmadığında bahtiyar olur. İnsan emin olup telaşlanmadığında bahtiyar olur. Mesela şurada şöyle bir kağıt parçası var. Buna para diyoruz. Lidyalılar bulmuş. Takası bitirmişler bulduktan sonra. Bundan böyle işte milyonlarca falan yaparsanız, böyle biriktirirseniz sizin, sizde böyle dünyaya karşı bir güvence oluşmaya başlıyor. Biraz daha böyle rahat hissediyorsunuz. Bir içinizde bir sigorta oluşmuş oluyor. Bu şundan kaynaklanıyor. İnsan fıtraten bir güvence, bir sigorta aramaya, bir sigorta bulmaya muhtaç. Fıtratta bu var. Fıtrat aslında Cenab-ı Hakk'ı bulmak için kodlanmış. O şekilde yaratılmış. Doğrusunu bulmayınca yanlışını buluyoruz. Bir parada sigorta arıyoruz veya başka şeylerde bir hayat güvencesi arıyoruz. Kendi elemlerimizi, sıkıntılarımızı giderebilecek merciler ve menceler arıyoruz. Halbuki aradığımız şeyler yanlış yerde. Üstad burada çok güzel yerden dersi alıyor. Diyor ki katiyen bil ki hilkatin, yani yaratılışın en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Yani ne demek? Cenab-ı Hak bütün kainatı, bütün dünyayı belirli bir hikmet, belirli bir rahmet, belirli bir adalet, belirli bir sanat üzerine yaratmış değil mi abi? Baktığımız her şeyde fizik, kimya, matematik, biyoloji ilimlerini derinlemesine görebiliyoruz. Bütün bunların neticesi nedir? Allah'a olan imandır. Bütün görmüş olduğun her şeyde Cenab-ı Hak aslında kendisini gösteriyor. Bizden istenen şey, bütün bu kainatın neticesinde bizden istenen şey Cenab-ı Hakk'ı tanımak ve ona iman etmek. Üstad burada bir daireler çiziyor. Evvela Allah'a iman dairesini çiziyor. Daha sonra diyor ki insaniyetin en âli mertebesi. Yani sen mesela Ali, insanlık olarak yüksek bir mertebeye çıkmak istiyor musun gibi bir soru sorsak cevabı burada gizli. Mesela sen yazılım mühendisliği okuyorsun değil mi? Ee, sizde böyle mertebeler falan var mı bölümde? Hani böyle yükselsen işte bir yerde işe girsen falan.
Mertebeler var. Deneyimin tecrüben artık daha fazla.
Evet, evet. Askeri düzende de bu var değil mi? Mesela mertebeler var. İşte komutanlık seviyeleri ona göre artıyor. Yani insanoğlunun kurmuş olduğu her şeyde bir mertebeler var. Ve insanoğlunun genellikle, ekseriyetle amacı sürekli olarak bulunmuş olduğu konumda mertebe atlamak. Mesela fiyat metinlerde çalışıyorsun. Bir mertebe atlamak istiyorsundur değil mi içten içe? Yani şu işte şöyle bir...
Bizim orada da askeri düzen hiyerarşi.
Hı hı. Evet.
Usta, ustabaşı, servis müdürü diye gidiyor.
Hı hı. Gelmek istediğin bir mertebe de vardır değil mi senin kendi içinde? Herkesin kendi içinde bulunmuş olduğu mesleğinde, hayatında gelmek istediği bir mertebesi vardır. Peki biz kendi mesleğimizde dahi belirli mertebeler elde etmek istiyorken insaniyet şekliyle yaratılmış olduğumuz bu dünyada insaniyetin mertebelerine ne kadar mazharız? Yani ne kadar güncel sürüme sahibiz? Şöyle bir örnek daha verelim. Mesela şu telefon, işte iPhone'un bir telefonu, tamam mı?
Bu telefon maddesel itibariyle işte en fazla işte iki yüz üç yüz dolar civarı falandır. Ama bunun içerisine Apple'ın yazılımı girdiğinde bu telefonun değeri, satış değeri işte bin dolar, bin iki yüz dolar, bin beş yüz dolar civarlarına kadar çıkıyor. Yani bunun içerisine girmiş olan mertebe ne kadar değerliyse bu telefonun da değeri o kadar artıyor. İşte biz kendi ruhumuzu, kendi potansiyelimizi, kendi mertebemizi kendi elimizle, kendi yazılımımızı nedenli güncelliyoruz. Güncellememiz nispetinde biz mertebe alıyoruz. Yani daha kaliteli bir insan oluyorsun. Yani kendi içini dolduruyorsun. İşte burada insaniyetin en âli mertebesini ve beşeriyetin en büyük makamını Üstad diyor ki iman-ı billah içindeki marifetullah'tır. Çok temel bir kelime. Bir insan bu marifetullah kelimesini bütün ömrü boyunca dertlense yeridir. Marifetullah ne demek? Bilgisi olan var mı?
Allah'ın kuralları.
Nasıl abi?
Allah hakkında bir
Aynen, aynen. Fethi'cim bir şey diyordun.
Allah'ın kuralları dedim de yanlış.
He.
O ayetullah.
Aynen.
Öyle bir şey yok lan.
<laughs> O da Allah'ın ayetleri oluyor.
Ayetullah İran Cumhurbaşkanı yani.
Ha, tabii. Aynı zamanda onun adı.
Sünnetullah, sünnetullah diyebilirsin.
He.
Sünnetullah diyebilirsin.
O yanlış.
Sünnetullah aynen vallahi.
Evet.
Allah'ı bildik.
Marifetullah, e, hocamın da dediği gibi Allah hakkında bilgiler. Yani Allah hakkında marifet kesbetmek de deniyor buna. Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek. Mesela e, ne demek Allah'ı tanımak, bilmek? Mesela şöyle bir örnek verelim. Duha, e, Şems abi nasıl biridir? He? Sesli duyamıyorum. Ya anlat işte nasıl biri? <laughs> Hani özellik söyle böyle. Hakkında bilgi ver.
Samimi, samimi, cömert,
Samimi, yavaş, samimi, cömert,
Merhaba.
merhamet, hoşgörülü,
merhametli, hoşgörülü. Başka?
Başarılı.
Ağzı.
Güler yüzlü.
Başarılı.
Kötü. Hiç kötü.
<laughs> Fatih abi?
Hiç kötü huyu da yok maşallah.
Başarılı.
Maşallah.
İngilizce uzmanı.
Evet. İngilizce uzmanı.
Aynı zamanda C E O.
C E O.
Adalet.
Ha, işte. Bak abi. Şu an Doğan'ın ve Fatih abinin saydığı şeyler nedir abi? Şems hakkındaki marifetlerdir. Yani Şems hakkındaki bilgilerdir. Onu tanımaktır. Şems'in nasıl bir şey olduğu, nasıl biri olduğu, Duhan'ın ve Fatih abinin dünyasında nasıl bir şekle sahip olduğu az önceki cümlelerin içinde saklı. Aynen öyle de biz marifetullah'ı elde etmek için bu dünyaya gönderilmiş olan yolcularız. Her şeyde, her bir adımda, her bir nefes alışımızda, her bir yaşantımızda Allah'ı tanımak ve onun hakkında bilgiler elde etmekle görevlendirilmiş, yaratılmış, o şekilde donanımlarla vazifelendirilmiş varlıklarız. Bir ağaçta, uçan bir kuşta, yürüyen bir kedide, sana gelen gönderilen bir nimette, başına gelen bir musibette, her şeyde Cenab-ı Hakk'ı tanıyacak, sana Cenab-ı Hakk'ı gösterecek, sana Allah'ı anlatacak bilgiler var. Yaratılmış olan her şey aslında bir mektup.
O mektuplar vasıtasıyla biz Cenab-ı Hakk'ı tanıyoruz. Diyoruz ki aa bak Allah ne kadar Rahmanmış. Bak Allah ne kadar merhametli, ne kadar şefkatli. Allah'ın işlerine baksana ya, işte göz yaratmış, gözümü çukurun içerisinde yaratmış. Allah ne kadar hikmetli işler yapıyor. Abesten uzak. Burun yaratmış, burun deliklerimi aşağı bakacak şekliyle yaratmış. Adalete ve mizana ne kadar önem gösteriyor. Beni benden çok düşünmüş. Benim ihtiyaçlarımı benden daha ziyade biliyor ve ona göre beni yaratmış. Beni ne kadar seviyor. Benim ihtiyacım olan C vitaminini ihtiyacım olan zamanda kış aylarında akılsız, şuursuz ağaçların eliyle bana gönderiyor. Ya beni ne kadar seviyor. Bak ne oldu? Bunlar ne abi? Bunların hepsi marifetullah. Allah hakkında bilgi sahibi oluyorsun. İşte insan Allah hakkında ne kadar fazla bilgi sahibi olursa, kendi dünyasında Cenab-ı Hakk'ın mahiyetini ne kadar algılayabilirse, ne kadar anlayabilirse insan o nispette değer kazanıyor. O nispette insan artık sigortalardan Cenab-ı Hakk'ın dergahına sığınıyor. Daireyi unutmayalım. Birinci daire imanı billahtı. Yani Allah'a olan imandı. İkinci daire marifetullah, yani Allah'ı tanımak.
Allah tanımaz.
Cin ve insin üçüncü daireye geliyoruz. Bu da marifetullah dairesinin içindeki bir daire. Cin ve insin, insanların ve cinlerin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Bakın bunlar birer mertebe olan şeyler değil. Bunlar bir merdiven basamağı değil. Bunlar iç içe geçmiş olan daireler. Önce Allah'a olan imanın başlar. Daha sonra Allah'a olan imanın varken marifetullah kesbedersin sürekli. Marifetullah sürekli elde etmeye devam ederken içerideki daireyi beslersin. Ne o? Muhabbetullah.
Allah seni.
Allah'ı sevmek. Helal olsun. Tebrikler. Allah'a olan muhabbet duymak. İşte insanoğlunun en parlak saadeti ve en tatlı nimeti Cenab-ı Hakk'a karşı muhabbet beslemektir. O muhabbeti duymaktır. Fıtratta, yaratılışta Cenab-ı Hakk'a karşı marifetullah kesbetmek ve ona karşı muhabbet duymak var. Ve ruhu beşer için en halis sürur. Sürur ne demek? Sevinç. Aynen. Ee, bunun normal mutluluktan farkı nedir? Normal mutluluk ve sevinç, sürur arasındaki fark.
Muzaffer olduktan sonra olsun.
Ay maşallah. <laughs> Nasıl yani? Ha?
Yanlış mı?
Duyamıyorum, elini indir.
Muzaffer olduktan
Ha yok. <laughs> Ama Muzaffer'le girdi ya böyle. Çok haşmetli oldu yani.
yani
Güzeldi Fethi.
Zafer demek.
Hmm.
yani bir şeyi de artık yetkin yetmiş. Yetkinleşmekten kastım şeyi bir şeye nazaran daha iyi.
Hı Şey.
Yani bir öncekine nazaran biraz daha kend,
Baba, babalar gibi. Kelimeleri veriyor, cümleyi senin kurunu.
yani evet
Güzel abi. Bu olabilir, bu manada olabilir. Var mı yorum? Tabii tabii. Saf sevinç. Ama işte mutlulukla arasındaki fark ne?
Yani sürur ve mutluluk arasında nasıl bir denge var? Nasıl bir denklem var? Hangisi?
Sevmek daha bir şeydi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Başka sen bir şey diyeceksin sanki. Böyle bir dilin ucunda.
Her şeyden bir zevk al. Bir de etkenlere karşı diyor.
Güzel. Güzel, evet. Çok çok doğru bir noktaya değindin. Şimdi mutluluk hayatımızda belirli başlı şeylerle olabilir. Yani ben mesela Fethiye'ye çıkarsam bir çikolata versem burada adam mutlu olur. Olur musun?
Olurum.
Olursun. <laughs> Ama sürur dediğimiz bir şey de var. Sürur dediğimiz bu şey de tıpkı sahabelerin yaşamış olduğu şey gibi. Yani ne demek? Derdin de olsa, kederin de olsa, başına musibetler de gelse kendi içindeki o sürurun baki. Yaşamış olduğun şeyler o sürurunu bozmuyor. Mesela biz diyoruz ya asr-ı saadet, mutluluk asrı. O insanlar hiçbir sorun yaşamadılar, hiçbir problem görmediler. Gördüler ama elde etmiş oldukları bir şey var. O elde etmiş oldukları şey onlara sürur veriyor. Halis bir sürur veriyor. Dolayısıyla hayatlarında başlarına gelen belalar ve musibetler onların ağızlarının tadını kaçırmıyor. Her bir şeyi Allah'tan gelmiş olan bir merdiven basamağı olarak görüyorlar. Bir nimet olarak görüyorlar. O şeyin karşısında dizleri titremiyor. Hani Üstad bir yerde diyor ya Mesnevi Nuriye'de, aklı başında olan insan ne dünya umurundan kazandığına mesrur ne de kaybettiği şeylere mahzun olmaz. Zira dünya durmuyor gidiyor, sen de içinde beraber gidiyorsun. Şimdi böylesine var olan bir dünyada sahabeler işte bu sırrı anlamışlar. Dünya durmuyor gidiyor. Dolayısıyla içinde kazandığımız şeyler bizi ne tam manasıyla mutlu ne de kaybettiğimiz şeyler tam manasıyla bizi üzemez. Çünkü biz bu dünyada bir vazifeyle vazifelendirilmişiz. Cenab-ı Hakk'ı tanımak, bilmek, ona marifet ve muhabbetullah, muhabbet kazanmak maksadıyla biz bu dünyada varız. Bunu biliyorlar. Bunu bildikleri için halis sürurları var. İşte mesele sahabelerin yaşamış olduğu bu şeyi yaşamak. Yakalamış oldukları bu noktayı yakalayabilmek. Onlar yakalamışlar, sürümlerini güncellemişler. Ruhlarına yazılım yüklemişler. Biz sadece donanımdan ibaretiz. Donanımın değeri ne kadardı? üç yüz dolar. Telefonun gerçek değeri ne? bin beş yüz dolar. Aradaki fark ne? Yazılım. Biz de kendi yazılımımızı ne kadar güzel güncelleyebilirsek o nispete değerli oluyoruz işte. O da neye bağlı? Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek, her bir şeyde Allah'ı görmek, Allah Allah'a karşı bir marifet kesbetmek yatıyor. Başına gelen olay, sıkıntı, dert, keder, bunlarda dahi Cenab-ı Hakk'ı görebilmek mesele. Evet, bütün hakiki saadet ve halis sürur ve şirin nimet ve safi lezzet, safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan onlar onsuz olamaz derken burada üstad yani e, hakiki saadet, halis sürur, şirin nimet, safi lezzet Cenab-ı Hakk'ı tanımadan yani marifetullah ve muhabbetullah olmadan hakiki anlamda olamaz. Sadece geçici olur.
Bu dünyada geçici şeklini görürsün ama gerçek lezzetini göremezsin. Gerçeğini görmek istiyorsan neyin? Hakiki saadetin, halis sürurun, şirin nimetin ve safi lezzetin gerçek halini görmek istiyorsan marifetullah ve muhabbetullah yolunda çaba gerektiriyor. Çaba sarf etmen gerekiyor. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven, nihayetsiz saadete, nimete, envara yani nurlara, esrara yani sırlara ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen nihayetsiz şekavete yani nihayetsiz mutsuzluğa, alama, elemlere ve evhama manen ve maddeten müptela olur. Dersin başında şeyden bahsettik Berkan. Şöyle bir iki yüz T L'miz var. İnsanoğlu e, kendi hatalarını, kendi belalarını giderebilecek bir merciye sığınma arzusu bulunuyor ya her zaman içerisinde. Hani ben bir şeye sığınayım. Hatta bununla alakalı sigortalar yaptırıyoruz. İşte hayat sigortası, sağlık sigortası falan. Amacımız ne? Başıma bir bela geldiğinde, trafik sigortası falan. Başıma bir bela geldiğinde bu şey beni ondan kurtarsın. Ama saymaya kalksak sayamayız başımızdaki belaları. İşte ve para da bunlardan biriydi yani insanın sığınmış olduğu şeylerden biri. Evet, dayanak noktası. Nokta istinat olarak gördüğümüz şeylerden biri de bu. Halbuki aynen öyle. En büyük nokta istinat insanın Cenab-ı Hakk'a karşı dayanmasıdır. Çünkü seni bütün belalardan, dertlerden, sorunlardan, problemlerden koruyabilecek olan zatın sonsuz kadir, sonsuz alim olması lazım. Sonsuz Rahman olması lazım. Değil mi? Sonsuz kadir olmasa, gücü her şeye yetmese seni bütün problemlerden koruyamaz. Sonsuz alim olmasa, her şeyi bilmese başına gelebilecek olan problemleri bilme, bilemediği için seni yine koruyamaz. Aynı zamanda sonsuz Rahman da olması lazım. Yani şefkat etmesi lazım sana. Bir sigorta şirketi bunu yapmaz. Bir kaza geçirdiğinde sana o parayı vermemek için kırk takla atar. Değil mi? İşte insanoğlunun bu dünyada hakiki saadeti, mutluluğu, rahatı, lezzeti Cenab-ı Hakk'ı tanıması, bilmesi. Marifetullah ve muhabbetullah'ta ilerlemesi. Burada insan ilerleyince ne oluyor? Noktayı istinat gelişiyor işte. En büyük nokta istinat nedir? Cenab-ı Hakk'a karşı insanın duymuş olduğu nokta istinattır. En değerlisi, en büyüğü bu.